Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle müthiş bir videoda beraberiz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle arkadaşlar doğru mu yanlış mı diye bir oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ama nasıl bir oyun? Başlıkta da gördüğünüz gibi acı biber cezalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi acı biberlerimiz burada hepsi. Bim'den aldım. <laughs> Bim'den aldım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu arada izleyenler abone ve like atarsa sevinirim. Abone olup like atarsa sevinirim. Giriş diyelim. Burada 60 saniyemize veriyor. İyonosfer atmosferinin katmanlarındadır. Katmanlarındandır. Yanlış. Doğruymuş. Kertenkele sürüngendir. Doğru. Edirne'deki Selimiye... Arkadaşlar bir de söyleyeyim. 3 tane yanlışımızda bir tane yiyeceğiz. Şu an bir tane yanlışımız çıktı. Edirne'deki Selimiye Camii doğru. Doğru. 9 nota vardır. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. 8 tane yanlış. Evet. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Şeyh Abla yanlış. Sadece bir yanlışımız var arkadaşlar şu ana kadar. Çay yetiştiriciliği ile ünlü olan ilimiz Kütahya'dır. Yanlış. Yes, doğru. Şu an bir dünyanın en yüksek nokta, evet doğru. Belirli nesneler ve durumlar karşısında duyulan kokuya ajite denir. Yanlış. Oo, onu da bildik. Noktada duran S. Skor, işte skorunu sen gel kaydedebilirsin. Arkadaşlar bir yanlışımız çıktı. Gördüğünüz gibi tekrar oynayalım. 3 oyun oynayacağız arkadaşlar. Cisimlerin en küçük yapı taşı atomdur. Doğru. İnce erkek sesine bariton denir. Doğru. Abi yanlış, bir yanlışımız çıktı. Gürcistan'ın Hazar Denizi'ne kıyısı vardır. Doğru. Abi 2 oldu. 3 olursa yiyeceğim. Acı biberi yiyeceğim. Cervantes'in yol değirmenlerine saldıran karakteri ünlü roman adı Don Quixote'tu. Yanlış. Abi yemem lazım. Bir tane yiyeceğiz arkadaşlar. Yer kürenin kendi ekseni etrafında yaptığı hareket sonucu meydana gelen olaya gece ve gündüz denir. Doğru diyelim. Aşık Veysel'in soyadı Dadaloğlu'dur. Abi yanlış, 4 oldu. Abi acı biber yiyeceğiz. Başka ülkelere mal satmaya ithalat denir. İhracat yanlış. İhracat olması lazım. 1926 yılında 26 yılından itibaren kullandığımız takvim türü miladi takvim, doğru diyelim, evet. Bulunduğu ortam abi bir tane yiyeceğiz, bitti.
Arkadaşlar, acı biber yiyorum. Şuradan hemen alayım arkadaşlar. Abi ödüm kopuyor. Abi acı biber yiyeceğim. Şuradan açalım. Şöyle. Arkadaşlar büyük aldım bir de. Gördüğünüz gibi büyük. Ah, kokusu bile acı abi, bu ne ya? Nasıl yiyeceğim ben şimdi bunu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar diğer oyunla devam ediyoruz. Giriş Sertab Erener Eyvah Anne isimli şarkısıyla ülkemize 2006 yılında Eurovision'da doğru diyelim. Abi yanlış çıktı. Dünyanın 7 haritasından biri olan piramitler Yunus'tadır. Yanlış. Doğru. Şu ana kadar bir yanlışımız çıktı şimdi arkadaşlar. Depremi yo 2 şu an iki yanlışımız oldu. Daha demin de dördüncü olmuştu çünkü. Depremi ölçen alete sismograf denir. Doğru diyelim. Atatürk'ün babasının adı Ali Rıza, doğrudur tabii ki de. Venüs'te bir gün bir yıldan uzun sürer. Doğru diyelim. Benim özellikleri ve yetenekleri kapsayan bilgi özgeçmiş denir. Doğru. Doğru. Abi iki yanlışım. İnce ses kadına soprano denir. Doğru. 10 kıtadan oluşuyor. Yok. 1, 2, 3, 4. 9 değil miydi? Abi 10 kıtaymış. İstanbul'un Anadolu yakasındaki... Abi ödüm koptu. Oo, bir tane acı biber yedik ya. Daha da yemek istemiyorum. Ama arkadaşlar bir de bonus yapalım arkadaşlar bunu. Çünkü video süresi az olacak. Bonus yapalım bunu. Yat limanına iskele denir. Doğru. Abi bir dakika. Ah, doğru. Oyun mu kastı? Doğru değil. Yanlış çıktı, bir yanlışımız var.
Yok. Abi şimdi 3 oldu. Yok, bir yanlışımız oldu. Bu bonus doğru. Sinemada gündüz gösterimine suare denir doğru. Abi yanlış 2 tane oldu. Elektrik akımı şiddet birimine amper denir doğru. Çok iğneli çapara denir doğru. Ateşten Gömlek ve Kurun Kahpeye eserlerinin yazarı Melih Cevdet Unday'dır. Doğru. Abi yine yiyoruz. Şunları kapatayım arkadaşlar. Ha. Evet doğru. Çilek ağaçta yetişir. Abi. Doğru diyelim. Abi yine bir hatamız oldu. Abi. Bir tane daha yiyeceğiz. İnanamıyorum. Arkadaşlar bu sefer bu bonus olduğu için yani küçük yemem lazım. Yani küçük yiyeceğim. Çünkü bonus. Bu bonus. Çünkü bunu ben söyledim. Abi ya. Ah, ağzım hala şu an yanıyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Bu hiç acı değildi lan. Bu hiç acı değildi ki lan. Bir dakika arkadaşlar, biraz daha onun orta derecesini alalım. Çünkü bu hiç acı değildi. Ama şimdi etkisini göstermeye başladı galiba. Şunu al, şu arkadakini alalım hemen hemen aldım. Yine aynı boyutunda çıktı. Bakalım bu acı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Abi. <coughs> Şunu kapat, götür, at git ya. <laughs> Of. Of, şu peçeteyle sileyim. Abi çok kötü. Abi çok kötü. Ah. Abi çok kötü. Ah. Ah. Aa, arkadaşlar bu videoda bu kadar. Ah. Ah. Hoşça kalın.